Bana sıkça likidite süpürmesini nasıl belirleyeceğimi soruyorlar. Tamam, bu videoda açıklıyorum. Likidite süpürmesi genellikle fiyatın önceki zirveyi ya da dip seviyesini kırdığı zaman gerçekleşir. Ama bu kırılım yanıltıcıdır. Fiyat orada kalıcı olmaz, sadece fitille kısa bir iğne yapar. Peki bu ne anlama geliyor? Bu, o noktada traderların stop losslarının alındığı anlamına gelir. Hadi grafikte bir örnek vereyim. Burada fiyat zirveyi kırdı ve hemen ardından fitil bırakarak sert bir şekilde aşağı döndü. Stoplar toplandıktan sonra piyasa aşağı yönde hareketine devam etti. Şimdi de başka bir örnek. Burada yerel bir dip oluştu. Birçok trader stop losslarını bu seviyenin altına koydu. Fiyat dip seviyesini iğneledi, likiditeyi topladı ve bundan sonra yukarı yöneldi. Şimdi bir örnek daha verelim. Burada yine bir yerel zirve var. Arkasında stoplar bulunuyor. Fiyat bu seviyeyi kırıyor ve stop loss'ları alıyor. Ardından aşağıya doğru bir düzeltmeye giriyor. Bir sonraki durum ise dip seviyesiyle ilgili. Fiyat dip seviyesini iğneliyor, sabırsız traderların stoplarını alıyor ve yukarı hareket ediyor. Peki likidite süpürmesini nasıl tespit edebiliriz? Dibin veya tepenin kırılması, kalıcılığın olmaması, fitil oluşumu ve ardından dönüş ile hareketin devamı. Arkadaşlar, eğer trading'i daha ayrıntılı öğrenmek istiyorsanız mutlaka kripto topluluğumuza katılın. Ticaret kulübümüzde ister yeni başlayan ister deneyimli bir trader olun, kripto para ticaretiyle ilgili tam kapsamlı bir eğitim bulacaksınız. Ve tabii ki erişim tamamen ücretsiz. Bağlantı kanalımızın açıklamasında olacak.